Evet arkadaşlar, mahallemize yardım kömürü gelmiştir. Evet, açıyoruz abi. Açabilirsin.
Evet, açıyoruz. Allah'ın izniyle açıyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın. Hep taş.
Abi su getirir misiniz? Su getirir misiniz? Su. Su getirin su.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Abi su getirsene.
Hep taş. Yoldaki mıcırı toplamışlar.
Bari şuradan bir su getirsene su. Lan su getirir misin?
Bakın arkadaşlar. Şuraya bakın.
Bak taşı yıkalım da.
Rezillik ya.
Neyi? Az dur abi, az dur, bekleyin bekleyin, geliyorum.
Zonguldak Belediyesi bu.
Video çekiyorum.
Bu Zonguldak Belediyesi. Buyurun.
Zonguldak değil lan, valilik.
Taş da sulan ne işin var?
İşte valilik, Zonguldak Belediyesi aynı şey.
Valilik. Valilik. Bize de geldi.
Bakın arkadaşlar ya. Şu rezilliğe bakın ya.
Tut abi şunu tut.
Şu rezilliğe bakın ya.
Şunu çeker misin abi? Bıçağı var bıçağı.
Zonguldak Valiliği.
Şuna bakın ya.
Zonguldak Valiliği hep taş yolladı.
Valimize sesleniyoruz. Alın taş yakın diyor işte.
Bir de TDK'da Zonguldak'tayız yani.
Evet.
Kömürün harman olduğu yerdeyiz. Allah razı olsun ya. Akı beyazı yok.
Taş yakın arkadaşlar, taş. Isınmayın.
Akı beyazı yok abi. Bak maşallah maşallah maşallah.